Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Önemli zamanların önemli insanları olur. Bu çok önemli ve mühimdir. Bir erkek, rüyada görüyorum bir erkek ama yaşı tam olarak bilinmiyor. Yani genç görünüyor ama bir bakıma da yaşlı görünen, birebir simasını tam olarak yaşını çıkaramadığım bir erkek odamda ve benimle konuşuyor. Ve şöyle diyor: senin perden de bir ruhaniyet var ve sen o ruhaniyeti göremiyorsun ama ben buradan onu hareket ettirebilirim diyor. Daha sonra elini birbirine yapıştırıyor, bir şeyler yapıyor, böyle değişik hareketler yapıyor ve benim perde sallanıyor. Hareket ediyor ve sanki içinde bir rüzgar var. Bir rüzgar. Rüzgar ve perdeyi sallıyor. Rüya böyle. Sonra ben de diyorum ki ya diyorum sen söylediğin şeyi yaptın. Sen doğru söyledin. Yani en azından doğru bir hareket, yani doğru söylediği şeyi tasdikledi yani. Yapabildi. Ama bu rüyanın işte bundan sonrası çok önemlidir. Şimdiye kadar ben bir şey anlamadım. Yani demek ki bir ruhaniyet var ve görünmüyor ve onu hareket ettiriyor. Bundan sonraki olay da şöyle diyor bana. Diyor ki aslında senin de öyle bir gücün var. Ve diyor devamında diyor ki seninkisi de bir kadındır. Peki bu kadın nasıl kadın yani? Anlamadığım şey bu. Bu batın alemde mi yoksa batın alemle bağlantılı bir kardeşimiz mi? Yani sana destek verendir. Yani seni destekleyicidir. Yani hem batında mı hem zahirde mi, sadece batında mı ve görmediğin bir varlık mıdır? Ya da bir ruhaniyet midir? Bunu bilmiyorum. Yani bunun açılımını yapmadı. Hani bana bir mucize gösteriyor. Ve diyor ki aslında senin de öyle bir mucizen var.
Ama seninkisi de bir kadındır diyor. Ama şunu ben anlayamıyorum yani bu dünyayla mı alakalıdır kardeşlerim? Bu batın alemle mi alakalıdır? Yoksa bizim atalardan, dedelerden gelen bir ruhaniyet midir? Yoksa kardeşlerimizin arasında benim iyiliğimi isteyen, bana bir şekilde moral vermeye çalışan ya da bana dua eden bir kardeşim midir? Onu bilemiyorum çünkü tam olarak mesele bu. Yani bana göre, hissiyatıma göre bir kadın yani. Bence bu ahir zamanın en önemli meselesi kadınlar olacak ve bir kadın olacak. Kadınlar ve bir kadın. Yani bu kadınların içerisinde 5 kadın ve bir kadın 6 etti ve 10 kadın. Hani bu kadar bir grup kadın vardır yani dünyada ve bunların duaları makbuldur. Ama bunun içerisinde birkaç kadın burada biraz farklı bir rolleri var. Yani başka bir batında bir işleri var yani. Ya değerlidirler yani. Allah'ın katında değerli kadınlar var. Yani bunların duaları mı kabul oluyor? Hani bunlar çok hayırlı işler mi yapıyor? Hani bir şekilde kadın meselesi çokça çıkıyor ortaya yani. Ama bu kadın meselesinde tam olarak nedir yani? Herkes yani sonuçta biz şu anda ahir zamandayız. Ahir zaman alametlerini, küçük alametlerini yaşıyoruz ve büyük alametleri de yaşamaya başladık. Yani aslında çok zorlu bir zaman içerisindeyiz. Yani çok zorlu bir zamandayız ve hele hele doğal afetler durmak bilmiyor, depremler, seller, yani her türlü bela ve sıkıntılar ve stres ve insanların mutsuzluğu bitmemişken böyle rüya alemimizin aslında ne kadar doğru çıktığını bilirsiniz. Benim bir videom var arkadaşlar. Ona bakın, aslında bazen de bizim geçmiş videolara inin arkadaşlar. Ve sizden ricamızdır yani en azından videolarımıza destek olun. Bu bir YouTube'da bir sistem var arkadaşlar. Bunu da size anlatayım. Yani şimdi mesela siz abone oluyorsunuz. Abone oluyorsunuz ama bildirim zilini açmıyorsunuz. O zaman ne oluyor? Videolarımız sizin önünüze çıkmıyor. Tesadüfen görürseniz görürsünüz. Göremezseniz göremezsiniz. Orada bir hamleyle zili aktif hale getiriyorsunuz ve videolarımız sizin önünüze çıkıyor. Bu bizim için niye önemlidir? Çünkü bazı insanlar batın alemdedir ama bazı zamanlarda yol kat edemiyor. Hani en azından burada biz Mehmet Hoca'yla konuşuyoruz, alışveriş yapıyoruz, kardeşlerimiz yorum yapıyor. Ve bu tür kardeşlerimiz kendilerini yalnızlığa verirlerse kendilerini bir şekilde ruhlarını çökertebilirler ve büyük bir yıkıma da gidebilir yani. Buna iyi bir şekilde anlamak ve algılamak gerekiyor. Bir hayırlı işin hayırlı insanları olmalıdır. Yani bugün eğer ki biz YouTube'da bir mücadele yapıyorsak videolarımızın da öne çıkması gerekiyor ki bu işin en azından daha çok insana ulaşması ve daha çok insanın bilmesi gerekiyor. Ve bunun da bir şartı var yani. İzleyen kardeşlerimiz var ama ücretsiz olan abonelik, tamam ücretsizdir abone olmak ve video karşına çıkıyorsa bir hizmette bulunuyoruz yani. Sadece bu bir hizmettir. Tabii ki katıl butonu ücretlidir yani. O da kısa, az bir ücrettir. O ayrı bir şeydir. O gönüllüdür. İsteyen gönüllü katılabilir. Yani şimdi burada niye söylüyorum arkadaşlar? Eski videoları izleyin. Hani çok kıymetli videolarımız var. Çok kıymetli videolarımız var. Ben onlara çok emek verdim arkadaşlar. Yani gerçekten kendimizi yıprattık. Ben bu işe başlarken sakallarımın %30'u beyazdı. Şu anda %80-90'ı beyazladı arkadaşlar. Yani bir emek içerisindeyiz. Gerçekten de öyle aham şaham bir hayatımız yok yani. Ve burada bu işleri yaparken bize mesela videomuz geliyor. Yani bir like atıyorsunuz. O bize huzur veriyor, mutluluk veriyor ve emeğimizin boşa gitmediği ve insanların bizi dinlediği, en azından orada bizim için iyidir. Bir yorum yazılıyor ya da bir like atılıyor. Herkes kendi gücüne göre yani. Bir video izler yani ya da paylaşır, bir şey yapar yani. Bu bir mücadele alanıdır. Bir hayırlı işin yolcuları olmalıyız. Bugün benim için tek demiyorum. Benim videolarım için tek demiyorum. Bütün videoları izliyorsanız abone olun yani. Yani öyle beğendiğiniz kanallar varsa, işinize yarayacak kanallar varsa hani olun yani, ücretsizdir abone olmak. Çok zor bir şey değil yani. Like atmak. Bu emeğe karşı bir şeydir hani, böyle bir emek var işin içinde. Düşün sen bir iş yapıyorsun ve domates ya da tarım işiyle uğraşıyorsun. Domates ekiyorsun, biçiyorsun ya da hayvancılık yapıyorsun. Ya bir emek en azından, tabii ki çok lüks yaşayamayız ama en azından bir emek ya. Bir emek. Bir emeğe karşı bir güzellik diyelim buna. Yani onun için arkadaşlar ara sıra benim eski videolarıma inin. Hani benim bu videomu 2000 ya da 3000 kişi izleyebilir. Arada benim eski videolarıma inin. Mehmet Hoca'nın konuşmalarına bakın. Biz ne söyledik geçen seneden beri? Ne söylüyoruz ve bugüne kadar neler oldu? Devamlı tekrarlamak istemiyorum. Bak, bir kadınlar meselesi çok kıymetlidir. Bunu sulandırmak isteyenler vardır.
Tabi bu sayısal olarak kıymetli olan kadınlar vardır. Yani bütün kadınları işin içine koyamayız. Bütün erkekler de bu işin içinde değil. Bu maneviyatta güçlü olan, ruhaniyeti olan, hani ruhaniyeti yüksek, iyi insanlardan bahsediyoruz yani. Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışan, kendine Allah'a adayan, Allah için hayırlı işler yapmaya çalışan insanlardan bahsediyoruz. Hani herkese demiyoruz ki yani tüm dünya insanlardan bahsetmiyoruz yani. Bu olacaktır arkadaşlar. Yani bu sizin anlayıp ve anlamamanız mesele değildir. Bu yavaş yavaş açılacaktır. Yani bu perdeler yavaş yavaş açılacaktır ve insanların bazıları delirecek, bazıları ise ayakta kalabilecek. İşte ayakta kalabilecek kişilerin sayısının toplamı yani 17 gibi bir şey yani kadınlarda. Tabi bunun içinde bazıları öne çıkıyor. Bazıları biraz daha önde. Tabii ki 4,5 milyar kadın arasında ilk 17'ye girmek bile bir çok büyük bir kıymettir yani. Tabii bu 17 kişi içinde de ilk yani 1, 2, 3 kişi daha öne çıkıyor. Onları da geçen bir lider kadın vardır işte. Oradaki tam bir liderdir yani. Hani önemli ve kıymetlidir. Ama benimle alakalı işte benim de yapabileceğim bazı durumlar var. İşte bu kişinin bana bir aslında mucize göstermesi ve benim de bir kadın olduğu. Ve bu aslında benim Tarık Yıldızı videomla da bağlantılı olabilir. Çünkü Tarık Yıldızı bana bir görev veriyordu. Ve 5 kadın elbisesini yerden kaldırıyorum. Ve ben o elbiseleri kurtarmam gerekiyor. Bazı sınavlardan geçiyorum ve o elbiseleri hani gereken yerlere götürüyorum. Daha sonra bir köprüden geçiyorum. Oğlumla bir sınavdayım. Onu da geçiyoruz. Yani bu videonun Tarık Yıldızı 5 kadın videosu vardır. Onu izleyebilirsiniz. Ben o şu anda anlattığım geçmiş bir videodur. Kaç ay öncedir. Hani kadın elbiseleri, 5 kadın elbisesi meselesi vardı. Çok kıymetlidir. Bu işte kendi nefsimizi ortaya koymamamız gerekiyor. Eğer öyle değilse Allah'ın ilmini burada biz yapacağız. Allah'ın bize verdiği ilmi elimizden geldiği kadar yayacağız. Siz başka yerlerde, biz başka yerlerde yayacağız. Yani bu şekilde ölene kadar yani. Bir gün hepimiz ölüp gittikten sonra Allah hesabımızı vereceğiz. Yani bu işi yapabildik mi yapamadık mı meselesinde. O zaman mizan kurulduğu zaman onun bize neler vereceği veya alacağı belli olacaktır. Yani onun için yapacağımız görevleri, yapacağımız işleri gerçekten dikkatli yapmamız gerekiyor. Nefsi işin içine koymadan. Ben rüyalarımın doğru çıktığını hep söylüyorum, hep hatırlatıyorum. Bunun bir sebebi vardır. Kendi nefsimi tatmin etme değildir. Egomu böyle egodan dolayı değildir. Çünkü insanlar manipülasyon altında. Bilgiler akıyor ve insanlar videoları izliyor ve daha sonra videoları içeriğini unutuyor. Unuttukları için ben de arada gördüğüm rüyaların doğru çıktığıyla ilgili hatırlatma videoları çekiyorum. Ve bunu aslında nefsani bir mesele değildir. Yani aslında insanları bir uyarıdır. Allah her zaman, her zaman böyle insanları dünyaya göndermiştir ve inanıyorum ki bu saygıdeğer kardeşlerimde de bu tür olaylar vardır. Bu benim de tek benim için özel bir şey değil yani. Bana özel olan bir hikmet değildir rüyalarımın doğru çıkması. 12 yaşından beri bana verilen bir ilim var ve bugün yaşım 40-41'dir. Ve bu senin için biraz saçma olabilir ama yeni gelen kardeşlerimize bir hatırlatma yapalım. Videolarımızı izleyin aslında. 5 videom var. 5 video. 5'ten sonra da deprem olabilir mi meselesi, yıkıla yıkıla meselesini izleyin. 18 Ocak'ta çekilen videoya izleyin. Ve birçok videomuzu izleyin yani. Ve tarihleriyle beraber ve olan olayları da araştırın Google'dan ve tarihleri ortaya çıkar. Onun için ben diyorum ki dikkatli olun yani. Bu videolarımızın kıymetini bilin. Biz kendi nefsimizi tatmin etmek için bu kanalı açmamışız yani. Aslında ben kendi rüyalarımı anlatacağım bile aklıma gelmiyordu. Sadece akrabalarım ve çevrem, arkadaşlarım biliyordu. Böyle bir tesadüf oldu yani. Aslında ben Mehmet Hoca'yla video çekiyordum. Daha sonra işte rüyalarımızı anlattık ve insanların rüyasının tabirini yaptık ve olay buraya kadar geldi yani. Çünkü çocukluktan beri benim rüyalarımın doğru çıktığını en yakınlarım bilir. Tabi burada bir ahir zaman insanlarıyız. Biz Hz. Peygamber Efendimizin zamanındaki insanlar değiliz. Biz Hz. İsa'nın zamanındaki insanlar değiliz. Hz. Musa Aleyhisselam'ın zamanında değiliz. Biz Hz. İbrahim'in zamanında değiliz ve Nuh Aleyhisselam'ın zamanında değiliz. Biz kendi zamanının, biz ahir zamanın insanlarıyız. Bizi o günkü insanlarla kıyaslamayın.
Bizi Nuh peygamberin zamandaki insanlarla kıyaslamayın. Bunu kıyasını yaparsanız aldanırsınız. Çünkü günümüzün kendine göre bazı koşulları ve şartları vardır. Mesela o zamanın insanların elinde olan teknoloji ile bugünkü teknoloji aynı değil. O günkü insanların yaşadığı evler ile bugünkü yaşadığımız evler aynı değil. Artısı ve eksisini tartışmıyorum. Her zamanın kendine göre bir ruhu vardır ve kendine göre bir şeriatı vardır. Yani eğer biz Kur'an-ı Kerim'in gerçek anlamda, gerçek tefsirleriyle hareket edersek, Kur'an-ı Kerim bize yol göstericidir. Ama biz onların anlamlarını, manalarını kendi siyasi görüşlerimize alet edersek, biz kaybetmişlerden olacağız ve Kur'an-ı Kerim'i anlamamış olacağız. Yani bu önemli bir meseledir. Ve o zaman işte bu temiz ruhaniyetler ortaya çıkıyor. İşte kadınlar ve erkekler meselesi ortaya çıkıyor ve bunlar hiçbir din adamının kendilerini kandıramayacağını bilir. Yani düşün, bir din adamı ne kadar da kendi dindar gösterirse göstersin, işte bu grup insanlarının ruhani açıdan batın alemde güçlü olan insanlar aslında bu hocanın sakalına, cübesine ya da konuşmalarına, şekline baktığı vakit söylediği doğru da olsa da yanlış da olsa aradaki doğruları da bilir, yanlışları da bilir. Ruh rehberi ona bilgi verir ve yanlışa girmez ve kendini temiz tutar. Ama eğer ki bu gruptaki insan değilse, manipüle altındaysa her söylenene inanır. Ha o kitabı okur ona inanır, diğer kitabı okur, diğer kitaba inanır ve daha sonra kafasında bir kaos oluşur ve aslında en sonunda ateist olur ve dinsizleşir. Yani çünkü günümüzdeki ateist orana bakarsak, hani bugünkü dünyamızda birçok insan Allah'ı inkar ediyor. Ve bunun en büyük sebebi yanlış din adamlarıdır. Yanlış din adamlarının fetvalarıdır ve kendi heveslerinde Kur'anların ayetlerini değiştirip ya da eğip, büküp, manalarını farklılaştırıp dinden para kazanıp ve dinin Allah'ın ayetlerini parayla değiştirenlerdir. İşte bugünkü sorunumuz budur. İşte biz de onun için rüyalarımızın doğru çıktığını, Allah'ın gücünü ve varlığını anlatıyoruz ve aslında din temizdir. Ama dini kullanan insanlar temiz midir? O ayrı bir konudur. Onu ayrı ayrı tutmak lazım. İyi din adamları da var, kötü din adamları da var. Her dinin içinde böyledir. Ama bir kötü din adamından dolayı bütün dindeki din adamlarını da laf atmak yanlıştır. İşini doğru dürüst yapan var, işini yanlış yapan vardır. İşte bunun için iyi bir terazide olmak lazım ve iyi bir hesap ve kitap yapmak lazımdır.
Dini kullananları bileceksiniz yani. Allah size akıl vermiş, fikir vermiş ama aklınızda yoksa, fikriniz de yoksa yani ruh rehberi ne yapsın size yani? Ruh rehberi size bir iletişime girer ve size bunun yanlış olduğunu söyler. Ama kendi içinizdeki vesvese ve şeytan onun önüne geçerse ruh rehberinin yapacağı bir şey yoktur. Gerisi size kalır. Yani sizin aslında ruh rehberini mi dinliyorsunuz yoksa şeytanı mı dinliyorsunuz? İşte oradaki mesele tamdaki de sizin ruhaniyetinizin gücüne kalıyor arkadaşlar. İşte onun için bu dediğim grup kadınlar ve erkekler ortaya çıkıyor ve işte bu grup rehberini dinliyor. Yani rehberini, ruh rehberini dinliyor ve vesveselere kulak vermiyor. Onun için başarı buradan geliyor. Başarı doğru yolda ve doğru rehberle devam ediyor ve şeytanı rehber edinmiyor. Şeytanın adımlarını takip etmiyor. Şeytanın verdiği vesveselerle umutsuzluğa kapılmıyor arkadaşlar. Herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Ahir zaman insanlarıyız. Biraz zorlu bir zamanda. Tabii ki bu zorlu zaman içerisinde 8 sayısının kıymetini bilelim arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun.